Bir otomobil firmasının araçlarına koyduğu yakıt göstergelerini önce 5 eşit parçaya, daha sonra her bir parçayı 4 eşit parçaya bölerek ölçeklendirmiştir. Başlangıçta şekil 1'deki gibi olan yakıt göstergesi araç yakıt almadan yola devam ettiğinde göstergesi şekildeki gibi oluyor. Buna göre bu araç gidilen yolda başlangıçtaki yakıtının kaçta kaçını kullanmıştır diyor. Şimdi şurası kaç parça? 1, 2, 3, 4. 4, 8, 12, 1, 2, 3, 13. Yani 13x dolu değil mi şu anda? Peki ne kadarını harcamış? Bakın nerede şu arkadaş? Şuradaydı. Nereye geliyor? Buraya. Kaç x harcadı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9x ne yaptı? Yaktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 8, 12, 12, 13, 14, 15. Pardon, burası 15x. Evet. 15x dolu, 9x'ini yaktı. Ne diyor? Buna göre bu araç gidilen yolda başlangıçtaki yakıtının kaçta kaçını kullanmıştır? Kaçta kaçını kullanmış oluyor? Yani 9x'i yakıyor. Kaç x bu 9x? 15x'in. Sonra x'leri sadeleştiriyorum. 9'u 3'e bölüyorum 3. 5'i 3'e bölüyorum. 15 3'e bölüyorum 5. Yani 3 bölü 5'ini yakmış oluyor. Bu durumda cevap E seçeneği.